Dekolte giyen, mini etek giyen tecavüzü hak eder ha.
Bence kadına şiddet abartılıyor. Yılda mı ne? %1400 artmış, ne var? Normal ki her şey artıyor sonuçta.
Kadına şiddet bazen gerekiyor kardeşim.
Kız mıdır kadın mıdır bilmiyorum ki, anlamadım onu da.
Bir de iş arıyorlar, bizim de önümüzü kapıyorlar. Ev işleri neylerine yetmiyor.
Hayır, bir de çalışan kızlar olunca bize evlenecek kız kalmıyor yani, orası da ayrı bir şey de.
Kızlı erkekli oturuyorlar ha.
Gördüm gördüm.
Orada da kızlı erkekli oturuyorlar ha.
Kolu hatta koluna değiyor, onu da gördüm ben.
Bir şey değil mi? Bence bazı kadınlar tecavüz hak ediyor.
Neden Ahmet abi?
Bence öyle yani. Öyle dekolteymiş, mini etekmiş bunlar. Bizim muhafazakar demokrat yapımıza aşırı derecede ters arkadaşlar.
Hayır o değil, bira içen kız var ya. Yuh artık.
Oha oha.
Bira içiyor lan, çüş.
Burada da var ha.
Neyse su içiyor Allah.
Bir de tecavüze uğradıkları yetmiyormuş gibi kürtajdan bahsediyorlar.
Kızlı erkekli.
Kurtaj mıdır, kürtaj mıdır?
Ya kürtaj.
Her kürtaj bir Uludere'dir arkadaşlar. Bunu da yazalım kafaya da artık kürtaj mı?
Var ya, tecavüzcü kürtaj yaptırandan daha masum ha.
Bence de abi.
Çok doğru söyledin abi.
Kürtaj bir cinayettir. Her kürtaj bir ulu deredir.
Hayır, anası ölsün. Niye çocuk ölüyor ki yani? Bence anası ölsün.
Ya kadınlar hep ölsün, hatta kadın da değil, boya.
Kadın insan mıydı lan, ben onu...
Ben bayanları muhatap almıyorum ha. Ne gülüyorsun? Otursana.
Sana ne?
Bayan.
Edebinle otur geç şuraya.
Sensin bayan.
Ağza bak.
Bayan değil, bayan, bayan.
Ya her geçişimde kızlı erkekli oturan sayısı artıyor arkadaş ya.
Hayır bir de kızlar bakıyor, tedirgin oluyorum yani.
Şunu şöyle biline. Bundan sonra kızlar buraya, erkekler buraya oturacak.
Yok öyle yan yana oturmak. Öyle kolu kola değdirmek yok.
Bizim yapımıza ters arkadaş.
Sonuçta muhafazakar demokrat bir yapı. Çok mantıklı bir yapı bence.
Bence de.
Hah, böyle yüzünüze bakmadan oturun, aferin. Ha, biraz utandılar galiba.
Kız dediğin öyle olacak. Başını önüne eğecek zaten.
Bence örtüsüz kadın perdesiz eve benzer.
Çok doğru söyledin yine abi.
Ben her zaman doğru söylüyorum.
Hayır, bu kadınların ev işi neyine yetmiyor ki ben anlamadım. Gidiyorlar çalışmak.
Hayır, bizim de önümüzü kapıyorlar. 2 yıldır iş bulamıyorum onlar yüzünden.
Hayır, ben şahsen evlenecek kız bulamıyorum yani. Hepsi çalışıyor, hepsi çalışıyor.
Çalışıyor da ne oluyor ya? Çalışıyor da ne oluyor?
Hep okumaktan bunlar, okumaktan. Okumak bunların neyine?
Kızlar! Okumayın.
Evinizin kızı olun.
Evlenemiyor sonra.
Arkadaşlar gördünüz, AKP'li bakanların, vekillerin cinsiyetçi kadın düşmanı sözleriyle toplumu nasıl kendi deyimleriyle muhafazakar demokrat yapılarıyla şekillendirmeye çalıştıklarını gördük. Tayyip Erdoğan kadın erkek eşitliğine inanmıyorum dediğinde her gün 3 kadın katlediliyordu. Şu an ise günde her gün 5 kadın katlediliyor. Onlar kutu kutu paraları çalarlarken kadınların yaşamlarını da çaldılar. Onlar paraları sıfırlaya dursun. Biz kadınlar olarak AKP'yi sokaklarda sıfırlayacağız. Ve bu yüzden geceleri de sokakları da meydanları da terk etmeyeceğiz. 8 Mart'ta alanlarda olacağız. Ayrıca Üniversiteli Kadın Kolektifi olarak yarın Edebiyat'ta Hergelede bir kadın şenliği düzenliyoruz. Yarın saat 1.30'da tüm kadınları şenliğimize bekliyoruz.